İyi günler. Balkonda duran erik konsantresi. Erik suyu. Allah. Lan. Şu an su kaçırıyor. Bu patladı. Erik suyu vardı. Kolan 2,5 litrelik kolan içinde. Bunu delmek gerekiyor. Bu patladı. Gümledi. Patladıktan sonra <clears throat> ki hali bu. Patladıktan sonra böyle bir hale geldi. Bu şekilde geldi. Bu patladı 2,5 litrelik kap. Kola kabı şişesi, pet şişesi. Altında bulunan sepeti de bu hale getirdi. Evet. Aynen böyle.